Dharma Astroloji'den astrolojinin sesini dinliyorsun. Yıllardır edindiğim deneyimlerin ışığında sana sade ve anlaşılır bir dille karma astroloji anlatacağım. Çünkü inanıyorum ki gökyüzünün rehberliğinde mutlu ve huzurlu bir hayat mümkün. Astrolojinin sesine hoş geldin. altı Haziran'dan bu yana etkisini gösteren Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün kavuşumundan bahsedeceğim bugün. Ana etkiyi net olarak yirmi beş Temmuz'dan beri hayatlarımızda deneyimliyoruz. Değişimin ilk adımlarını duyduğumuz bu dönem kısa değil, on beş Kasım'a kadar sürecek. O zamana kadar ektiğimiz yenilik tohumlarının meyvelerini almamız ise iki bin yirmi üç Nisan ve Mayıs aylarını bulacak. Elbette burçlara göre etkilerden bahsedeceğim ama önce genel bilgiler. Bu son derece önemli ve pek de sık yaşanmayan bir etki. on beş yılda bir kez bu kavuşum yaşanıyor. Size kısaca daha önce bu kavuşumun yaşandığı tarihleri sıralayacağım. Ben elbette Türkiye ve dünyadaki etkileri anlatacağım. Ancak lütfen sen de o dönemde hayatında neler olduğunu düşün. Yani bir nevi hatırlama çalışması gibi düşünebiliriz. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz kırk altı Uranüs, İkizler Burcu'nda Kuzey Ay düğümüyle kavuştu. Cumhuriyet'in kurulmasının ardından birçok kez çok partili hayata geçişle ilgili girişimde bulunan Türkiye'de gerçek anlamda çok partili ilk demokrasi sınavı ise yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz kırk altıdaki genel seçimlerle yaşanmıştı. dört Eylül bin dokuz yüz altmış bir Uranüs Kuzey Ay düğümüyle Aslan Burcu'nda kavuştu. Türkiye demokrasisi için kara bir dönemdi. Merhum Başbakan Adnan Menderes'in on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış birde idam edildiğini hatırlıyoruz. sekiz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı Uranüs Kuzey Ay düğümüyle Akrep'te kavuştu. on dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı günü Boeing yedi yüz yirmi yedi tipi Antalya adlı T H Y uçağı saat yirmi iki kırk beşte İstanbul-Antalya seferini yapmak üzere sekiz kişilik mürettebat ve yüz kırk altı yolcu ile havalandı ve düştü. Tarihimizin en büyük ikinci uçak kazasında ne yazık ki kurtulan olmadı. on iki Kasım bin dokuz yüz doksan birde Uranüs Kuzey Ay düğümüyle Oğlak Burcu'na kavuştu ve Perfect Storm diye bilinen Kuzeydoğu A B D kıyılarını ve Kanada'yı vuran fırtına iki yüz milyon doların üzerinde hasara neden oldu ve on iki ölümle sonuçlandı. Aynı zamanda Slovenya ve Hırvatistan'ın bağımsızlıklarını ilan etmeleri üzerine Yugoslavya'da iç savaş başladı. Bir de Metallica beşinci stüdyo albümü olan The Black albümü yayınladı ve sadece Amerika'da on dört milyon civarında bir satış rakamına ulaştı. otuz bir Mart iki bin yedide Uranüs, Kuzey Ay düğümüyle Balık burcunda kavuştu. Amerika'nın güneyini kasırgalar vurdu, milyonlarca dolarlık hasar ve yirmiden fazla ölüm gerçekleşti.
Balık burcu aynı zamanda Hristiyanlığın simgesidir ve o yıl yurt dışındaki Rus Ortodoks Kilisesi ile Moskova Patrikhanesi seksen yıllık ayrılıktan sonra yeniden birleşti. Ve gelelim şimdiye. otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki. Uranüs Kuzey Ay düğümüyle Boğa burcunda kavuşuyor. Bu dönemde bir yandan Rusya'ya karşı yaptırım paketleri uygulanmaya devam ediyor, bir yandan da Avrupa'da susuz yaz yaşanıyor. Boğa burcu doğa ana, gıda, yağmur suyu ile beslenmeyle alakalıdır. Bakın Yunanistan sınırındaki Meriç ve Tunca nehirlerinde sular çekildi. Ukrayna'dan tahıl ve gıda maddelerinin güvenli sevk edilmesini sağlayacak anlaşmadan dolayı Türkiye'yi tüm dünya tebrik etti. Ancak Rusya Ukrayna'ya hava saldırısı düzenledi ve bölge İstanbul'da imzalanan Tahıl Koridoru Anlaşması'nın ardından ikinci kez vurulmuş oldu. Herhalde neyin geldiğini görebiliyorsunuz. Savaşlar ve onları takiben kıtlık ve susuzluk. Gökyüzü diyor ki ey insanoğlu kendine gel. Birbirine üstünlük kurmaya çalışırken ben seni aç bırakacağım. Ama ne yazık ki bu mesajı pek duyan yok. Boğa aynı zamanda finansal piyasaların da göstergesidir. on beş Kasım'a kadar piyasalarda yoğun dalgalanmalar ve küresel olarak beklenenden daha az bir büyüme gerçekleşecektir. Lütfen riskli yatırımlar yapmayın. Aynı zamanda ülkemizde veya dünyada uçak, helikopter, uydular konusunda talihsiz kazalar yaşanabilir, depremler görebiliriz. Bir sonraki kavuşum yirmi Ekim iki bin otuz yedide Yengeç Burcu'nda olacak. Gelelim kişisel etkilere. Uranüs'ün Kuzey Ay düğümüyle kavuşum yapmasıyla bizi büyümekten, gelişmekten alıkoyan geleneklerden veya alışkanlıklardan ayıracak insanları veya hayat derslerini kendimize çekeriz. Kısaca altı Haziran on beş Kasım arasında kurduğunuz arkadaşlıklar veya girdiğiniz gruplar sizi eski alışkanlıklarınızdan kurtarmak üzere hayatınızdadır. Bu yıl Uranüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu Boğa burcunda Bu yıl Uranüs Kuzey Ay düğümü kavuşumu Boğa burcunda gerçekleştiğinden hayat dersimiz dünyayı iyileştirmektir. Çevremizdekileri, toplumu ve doğayı da göz önüne alarak hayatımızı sürdürmeyi öğrenmeliyiz. Konfor, bolluk, zenginlik, güvenlik ve zevk tanımlarımızı değiştirmek için kendimizi yeniden eğitmekle ilgili bir etki. Artık bencilce suyu harcayayım, gıda israf edeyim, yarınlar yokmuş gibi plastik kullanayım yok. Dünya bizi geri kusuyor.
Aynı şekilde harcamalarınızı ve yatırımlarınızı da kontrol altına almalısınız. Özet şekilde burçları etkilerinden de bahsedeyim. Lütfen burcunuzu ve yükselen burcunuzu dikkatle dinleyin. Koç. Eğer işini artık sevmiyorsan değiştireceksin. Uranüs toplumsal faydaya bağlı bir gezegen. Bu yüzden yaptığın iş ile dünyayı daha iyi bir yer haline getirmenin yollarını bulmak için ciddi bir şekilde çalışabilirsin. Eğer işini seviyorsan bol para kazanmanın yollarını bulacaksın ama hiçbir şey durağan olmayacak. Boğa. Bu etki en çok beş on Mayıs arasında doğmuş boğaları etkiliyor. İşinde Uranüs sana ün verecek. Bu yüzden eğer bir hayalin varsa ona ulaşmak için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçten daha iyi bir zaman göremiyorum. Sadece işte de değil, ülke içinde bol seyahat edeceğin, arkadaş gruplarında öne çıkacağın çok hareketli bir dönem. Astroloji öğrenmeni tavsiye ederim. Geçen hafta başlattığım temel astroloji eğitimine katılmayı düşünebilirsin. Uranüs'ün tüm etkilerini çok yoğun yaşayacağın için mutlaka astrolojik danışmanlık almanı öneriyorum. İkizler. Uranüs'ün kuzey ay düğümü ile kavuşumu on ikinci evini etkiliyor. Oldukça yaratıcı olacağın dönem geliyor diyebiliriz. Bir ikizler olarak mantıklı ve son derece analitiksin ama bu etkiyle daha spontane, daha deneysel olacaksın ve görsel iletişime daha fazla ilgi duyacaksın. Bir aile üyesinden dolayı beklenmeyen bir hastane işi çıkabilir. Bir nedenle sık sık hastane veya huzurevi gibi kapalı bir ortamda bulunmak zorunda kalabilirsin. Bu etki Kasım ortasına kadar devam ediyor. Yengeç. Yaşamına girecek yeni insanlar, karmik bağlara sahip olduğun yeni dostlar, gruplar, sosyal sorumluluk projeleri seni bekliyor. Bir anda çevrene farklı kültürlerde insanlar gelecek. Belki akademik çalışmalar için yurt dışına bile gitmeyi düşünebilirsin. Veya akademisyenlerle işbirliği yapacak olabilirsin. Mutlaka astroloji eğitimi almanı öneririm. Geçen hafta başlattığım temel karma astroloji eğitimine katılmayı düşünebilirsin. Aslan, bilim ve teknoloji konusunda hünerlerini göster. Yenilikçi tüm düşünceler kariyerini yükseltecek. Belki de sektör değiştireceksin. Bu kavuşum gerçekten eşsiz ve heyecan verici bir değişim enerjisi yaratabiliyor. Yeni sosyal idealleri, benzer düşünen insanlarla tanışabileceğin grupları veya kulüpleri hayatına al. Başak. Yüksek lisans yapmaya karar verebilir ve en iyi okullara kabul edilebilirsin. Ya da yurt dışında öğrenim görebilir veya yabancı bir ülkeye bir proje için ya da araştırma için gidebilirsin. Her ne yapıyor olursan ol, en iyi hocalarla çalışacaksın. Terazi.
Eline beklenmedik bir miras, tazminat, nafaka gibi bir para geçebilir veya bir anda eşinin geliri artabilir. Bununla beraber beklenmedik miktarlarda vergiler, onarımlar ve diğer masraflar da gelebilir. Muhtemelen gelecek yatırımı olarak ev ya da arsa alım satımı ya da tadilatı seni bekliyor olacak. Paranı mümkün olduğunca elinde tut derim. Hayatındaki bazı kişileri kaybetmek de olasılıklar içinde. Akrep. Kavuşum iş ya da aşk partnerlerini ve birbirinize verdiğiniz taahhütleri yöneten yedinci evinde. Bu dönemde evlenmek ya da aile kurmaya karar verirken iki kez düşün derim. Eğer evliysen sıkıntılı dönemler yaşayabilirsin. Ani bir kararla boşanmaya bile karar verebilirsin. Bekarsan iş ortağınla yolun sonuna geldiğinizi hissedebilirsin. Doğru bir yorum için karma astroloji danışmanlığı almanı tavsiye ederim. Yay. İnovatif fikirlerle kendi işini açacak gibisin veya başka bir ülkeye göçmen olarak bile gidebilirsin. Yenilikçi fikirlerin sunumunu yaptıktan sonra karşındakilerin bunu anlayabilmesi ve kabul edebilmesi için biraz zaman ver. Heyecan verici fikirlerle dolu bir dönem seni bekliyor. Kariyer basamaklarını üçer beşer çıkarken aile ve yakın çevrende çok çatışmamaya dikkat et. Oğlak. Kavuşum aşk hayatını spotları altına alıyor. Eğer bekarsan sıra dışı bir ilişkiye hazır ol. Belki şu andaki sevgilini bırakıp çok daha iyisini bulabilirsin. Eğer evliysen veya uzun süreli bir ilişkideysen Uranüs'ün titreşimi ilişkinize yeni bir soluk getirebilir. Eğer çocuk istiyorsan iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte sürpriz bir hamilelik olasılığı var. Kova. Evini değiştireceğini düşünüyorum. Bu yeni bir iş teklifinden dolayı da olabilir, eşine ya da iş ortağına gelen bir iş teklifinden dolayı da olabilir. Hayatın anlamı, felsefen, büyük kararlarının hepsi değişime uğrayacak. Birçok ani kararlar vereceğim bu yıllarda astrolojik danışmanlık almanı tavsiye ederim. Balık. İşte astroloji eğitimine kesinlikle başlaması gereken bir burç da balık burada. Geçen hafta başlattığım temel karma astroloji eğitimine katılmayı düşünebilirsin. Aldığın tüm eğitimler seni ileri götürecek. Benzersiz doğanı tüm dünyaya duyuracaksın. Belki sahnede, belki yazıyla, belki basın yoluyla. Ama göreceksin, insanlar seni ayakta alkışlayacak. Yeter ki değişime açık ol ve hayallerine sınır koyma. Eğer bölümü beğendiysen linki sevdiklerinle paylaş lütfen. Daha fazla içerik için podcast serimi, Dharma Astroloji Facebook ve Instagram hesaplarını takip edebilir, YouTube kanalıma abone olabilir, dharma astroloji nokta com'dan e-posta bültenine üye olabilirsin.
Astroloji kendini daha iyi tanımanı ve doğru zamanda doğru şeyleri yapmanı sağlayan harika bir araçtır. Yani bir anlamda meteoroloji tahmini gibi. Yağmur yağacaksa sandaletle değil çizmeyle dışarı çıkmanı sağlar. Astrolojinin sesiyle yalnız değilsin.